Merhaba arkadaşlar.
Kocaman bir oyuncak mağazasındayız.
Hadi gelin şimdi yukarı çıkalım. Duyduk duymadık demeyin.
Kocaman bir oyuncak mağazasındayız.
Bu mağazada harika şeyler var. Sana yetişeceğim. Bakın ben bununla toprak alabiliyorum. Hadi şimdi alışverişimizi yapalım. Bu ayı bana olmaz. Çünkü ben ayı değilim. Sen ne giyeceksin? Bak sana burada bu değil. Bu.
Evet.
Tamam, bunu alabilirsin o zaman. Onun üstünde arıyorum sana.
Bu sana olur mu?
Evet olur. Peki bunun üstünde buldum bu takımı. Hmm, çok güzelmiş.
Bunun şapkasını da buldum Ela abla. Gel giyinelim.
Wow, çok güzel. Hadi giyinip gelelim o zaman.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, ben oldum.
Ben de aldım. Oo. <laughs>
<laughs> Valla burada bir şeyler gördüm bak. Nasıl oldu? Hadi sen de bir tane seç. Hmm. Bir dakika ben alayım. Al bakalım. Onu eline tak. Bir tane daha seçmen gerekiyor ama.
La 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 la.
Da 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 da.
İlk önce ben geçeceğim. İlk önce ben geçeceğim. Hayır ben geçeceğim. Hayır ben. Burası benim yolum. Hayır. Burası benim yolum. İkiniz de, ikiniz de ters tutuyorsunuz. Bence ilk önce ben geçeyim. Tamam o zaman. Hadi gel. Bak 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 bak.
Neredesin?
Bak bak. Buradayım bak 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 bak. Bak bak. Her şeyi yiyeceğim. Bak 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 bak.
Anne.
Bak. Bak. Hadi şimdi oyuncaklarımızı seçelim.
Ben isten geldi paça. Ben isten geldi paça. Ben isten geldi paça.
Bak Rüya, bu güzel mi?
Bu harika dostum.
Bekle, bir şey gördüm. Bak burada bir kedi var. Hem de bu Van kedisi arkadaşlar. Bakın birisi yeşil, birisi mavi. Bak. Bak. Çok büyük bir ayı. Üstünde love yazıyor. Bak. Hem de pembe. Senin en sevdiğin renk değil mi Rüya?
Evet.
Tamam, bunu da sepetimize atalım. Wow, bir şey daha gördüm. Bakın arkadaşlar. Bu bir emoji. Hem de para emoji. Hem de yastık. Bunu da atalım. Bakın arkadaşlar. Ocak, balık, biber, yumurta, marulu, biberleri, fasulye ve kaşık takımları. Çok güzel değil mi Rüya?
Evet.
Bunu da koyalım o zaman. Gel hadi gezelim.
Bir şey buldum.
Ne buldun? Bekle yardım edeyim. Ne buldun? Wow, çok güzel. Bakın arkadaşlar. Altında da var. Bunu da koyalım o zaman.
Beni bekle, abla, beni bekle.
Rüya gel gel, ne gördüm.
Aman Allah'ım.
Bunu da alalım mı?
Evet.
Aa, ben de ne gördüm? Bak, makyaj malzemesi. Hem de çilekli. Çok güzel bir meyve.
Ela abla, ben de sana yardım edebilir miyim?
Edebilirsin. Al bakalım. Bak burada bir ambulans gördüm. Nasıl?
Güzel.
Alalım mı bunu?
Evet.
Koydum. Rüya gel gel, ne gördüm? Bak. Bir kepçe. Sepetimiz çok dolduruyor. Hadi gel biz turumuza devam edelim.
Tamam.
Buraya koyalım sepetimizi. Hadi gel. Bak. Kinetik kumdan şekiller. Bu kuleye benziyor sanki.
Bu da çatıya benziyor.
Gel. Bak. Ben artık bir inşaatçı oldum. Geri koyayım. Hadi gel. Burada bir sürü yapboz var bak. Kedi çok tatlı değil mi?
Evet.
Hadi gel. Wow. Bak. En sevdiğimiz lol. Çok güzel. Bak Rüya. Burada çok güzel bir şeyler var. <laughs> Bak. Burada bir sürü meyve var. Muz var, üzüm var, portakal var, elma var. Daha daha neler neler var. Bunu buraya koyalım.
Ela abla, bu havuzdan alalım lütfen lütfen.
Alalım tabii ki de. Yazında yüzeriz değil mi? Bunu elimizde taşıyalım şimdilik. Sonra sepetimize koyalım.
Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı
Takip etmeyi.
ve beğenmeyi unutmayın. Bay bay.
Bay bay.